Yola çıkmadan, kendini yola atmadan kenardan uyum sağlayacak, ileride birleşecek.
Tamam.
O çok güzel bir şey. Burada kamu yeri varsa buraya koyar.
Doğru diyorsun. Orta boş olacak mı? Dolacak mı?
Burada dolu artık.
Dolar. Havaalanına girer, buradan devam eder. O girer, o sorun değil. Girer kafaya taşlar.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin gençler.
Hoş geldiniz.
Ne var ne yok?
Vallahi iyilik, canın sağlığı, çalışıyoruz. İyi, Allah'a şükür. Teşekkür ederim.
Ne var ne yok? Nasılsınız? Kolay gelsin. Sağ olun. Siz
Mardin, Diyarbakır karışık karma geliyor.
Hoş geldin. Ne var ne yok?
Hoş geldiniz.
Sen de mi Diyarbakır?
Söyle.
Urfa. Besni misin? Vazgeçtim. Ne var ne yok? Harikasın, harika.
Orada işte bizim yerleşim yerine yaklaştığımız için patlatmada sıkıntı. Delik sayısı arttı. Sayısı yok. Atıyorum 50 atımdan orada vermiyor. Yer şeyden mezarlıktan dolayı yere yükseliyor. Öncesinde yani daha yakındı. Şu an ulaştırma sığmadığı için
O yol, hem o yol riskli hem de oranın bu yola gelme durumundan dolayı yarın bir gün karda kıyamet.
Servis yolu herhangi bir alternatif göremedik.
Diğer tarafa geçiş sağlamaları lazım.
Hazır ışıkta bak şu şuralardan kaldı.
<laughs>